Değerli arkadaşlar, kitabımıza tekrar hepiniz hoş geldiniz. Başlıyoruz tekrar. beşinci bölümdeyim arkadaşlar. Duncan goes for a long walk with Jock. Bu sırada Duncan denilen kişi arkadaşlar köpeği Jock'la birlikte uzun bir yürüyüşe çıkar. He is very unhappy. Kendisi oldukça mutsuz. They walk to a place across the island. Yani yürüyerek mesela adanın karşı tarafına, karşı tarafındaki bir yere gelirler. And the Duncan sees a girl. Ve sonrasında Duncan denilen kişi arkadaşlar bir kız görür. She is looking at the sea and she is painting a picture. Yani bu kız arkadaşlar denize bakmakta, yani denize doğru bakmakta ve bir resim yapmaktadır. Near her is a small boat. Hemen yanı başında da bir küçük bot bulunmaktadır. Yani kayık bulunmaktadır. Good afternoon diye Duncan söyler arkadaşlar. The girl looks at Duncan. O sırada girl de Duncan'a şöyle bir döner bakar. She is beautiful. Yani kız oldukça güzel arkadaşlar. He likes her. Yani Duncan ondan hoşlanır. Şöyle alalım. Evet. Who are you? She asks. Yani kız kimsiniz? What do you want? Ne istiyorsunuz diye söyler. I am Duncan McTavish. Duncan says. Duncan, ben Duncan McTavish'im. I live here. Burada yaşıyorum. Lana, yani bu Lana denilen adı arkadaşlar. Lana is my island. Yani bu Lana benim adam. And this is my dog Jock. İşte bu da benim köpeğim Jock diye söyler. Değerli arkadaşlar şöyleyim. Evet. Değerli arkadaşlar şuradan devam ediyorum. Jock looks at the girl. Jock denilen köpek de arkadaşlar kıza bakar. He likes her too. O da onu sever. Yani köpek de kızı sever. Kızdan hoşlanır. Lana is your island. The girl says. Yani kız <clears throat> Duncan'a sorar. Lana sizin adanız mı? Adanız mı? Oh, I am Jean Stewart. Merhaba, benim adım John Stewart. Jean Stewart. I'm a teacher, ben bir öğretmenim. I work in a school across the sea. Yani ben denizin karşı tarafında bir okulda çalışmaktayım. Today is a holiday. Bugün tatil and the school is closed. Ve okul kapalıdır. I came here on my boat. Yani buraya botumla birlikte geldim. I want to paint your island. Adanızı, yani adanızın resmini yapmak istedim anlamında. The light is very good. Işık çok güzel. And the colors are very beautiful. Ve renkler oldukça güzel diye söyledi. I can paint, I can paint good pictures here. Yani ben burada güzel bir resim yapabilirim diye düşündü şeklinde çeviriyorum. Duncan, Duncan looks at Jean's picture. Duncan o sırada Jean'in yapmakta olduğu resme bakar. Yes, he says. Evet der. Your picture is very good. Yani yaptığınız resim oldukça güzeldi diye söyler. Thank you, Jean says. Jean de teşekkür ederek karşılık verir. Duncan and Jean talk for a long time. O sırada Duncan ve Jean arkadaşlar uzun bir süre yani sohbet ederler şeklinde çeviriyorum.
Bir sonraki sayfaya geçtim arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Where do you live? Jean asks. Jean sorar. Nerede yaşıyorsunuz? I live in a castle. Duncan says. Duncan da bir kalede yaşamaktayım. Come and see it. Gel ve ziyaret et. Yani gel ve gör der. Duncan, Jean and Jock, Jock go to the castle. Duncan, Jean ve köpek Jock arkadaşlar kaleye doğru giderler. Your castle is beautiful, Jean says. Jean kaleniz oldukça güzeldir diye söyler. Yes, Duncan says. Evet der. But it's very cold and dark. Fakat yani oldukça soğuk ve karanlıktır. There is no electricity. Elektrik yoktur. I have no money. Param yok. I love my island very much. Adamı oldukça sevmekteyim. Yani oldukça fazla sevmekteyim. But I can't make money from it. Fakat yani ben bundan diyor para kazanamıyorum. Jean looks at the castle. O sırada Jean kaleye şöyle bir bakar. Suddenly she says, aniden şöyle der. Yes, you can. Evet, kazanabilirsiniz. Nasıl? Duncan sorar. Şöyle gelelim arkadaşlar. People can come here for holidays, Jean says. Jean, yani insanlar buraya tatil için gelebilirler. They can paint pictures, o pictures of your islands. Yani adanızın resimlerini yapabilirler. I can teach. Şöyle çevirelim. Evet. I can teach them. Yani onlara resim yapmayı öğretebilirim anlamında söylüyor. And they can stay in your castle. Ve böylelikle onlar sizin kalenizde kalırlar. We can make a lot of money. Böylelikle epey bir para kazanırız diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde yani chapter altı altıda buluşmak dileğiyle.